Kriptolar Swift sisteminin yerini tutabilir mi? Rusya'ya yönelik Swift'ten çıkarma kararı yaptırımı sonrasında gündeme gelen soru. Önemli bir soru. Rus ekonomisinin de kriptoların da geleceğini, kaderini belirleyebilecek bir soru. Geçen perşembeden beri Ukrayna topraklarında bir trajedi yaşanıyor. İşgal sürüyor, savaş sürüyor, şehirler bombalanıyor. Yaptırımlar da arka arkaya geliyor. Son yaptırımlardan biri Swift'ten çıkarmak Rus bankalarını. Peki ne demek Swift? Bir uluslararası bankacılık sistemi uygulaması. Merkezi Belçika'da. Bir aslında mesajlaşma sistemi. Farklı ülkelerdeki bankalar birbirleriyle Swift üzerinden haberleşiyor. Yani para gönderirken diyelim ki Türkiye'den Almanya'ya göndereceksiniz. Oradaki bankanın Swift adresine gönderiyorsunuz. Bankalarda işte şu hesaba şu kadar para gönderiyorum demeyi Swift üzerinden yapıyorlar, gerçekleştiriyorlar. Rus bankalarını buradan atmak elbette uluslararası ticaretten ciddi anlamda soyutlar Rus ekonomisini. Her ne kadar bazı Rus bankaları devam edecek olsa da Swift'te kalmaya, çünkü belli ki bir açık kapı bırakılmak isteniyor Rusya'ya. Petrol ve doğalgaz ihracatlarının ödemelerini alabilmesi, devam edebilmesi için Avrupalılar da uyanık. Ama her şeye rağmen diğer Rus bankalarının sistem dışına çıkarılması Rus ekonomisine büyük zarar verir. Ama tabii eğer kriptolarla hiçbir şey olmamış gibi ödeme almaya, ödeme yapmaya devam etmezse Rus bankaları. Yapabilirler mi bunu? Kriptolar Swift'in yerine geçebilir mi? Amerikan Hazine Bakanlığı evet geçebilir diyor. Geçen Ekim'de bir açıklama yaptı bu konuda ve dedi ki kriptolar uluslararası yaptırım programlarına tehdit haline gelmeye başladı. Amerikan Hazine Bakanlığı'nın altını çizdiği gerçek önemli. Zaten kullanılıyor kriptolar. Yani yeni bir olay olmayacak eğer Rusya bunu yaparsa. Hangi ülkeler kullanıyor? Amerikan Hazine Bakanlığı'nın kastettiği ülkeler İran ve Kuzey Kore. İran ve Kuzey Kore'ye yönelik de yaptırımlar var. İran bilhassa son yıllarda kriptolar konusunda çok mesafe kat etti. Kripto madenciliği de yapıyor. Ama Rusya'nın eline herhalde su dökemez. Rusya bu konuda çok daha ileri. Üstelik Rusya kendi dijital parasını çıkarmaya da çok yakın. Dijital para ne demek? Kripto para. Dünyadaki neredeyse bütün büyük ülkeler kendi dijital paralarını çıkarmaya yönelik çalışma yürütüyor. Bizde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir çalışması var. Dijital Türk lirasına yönelik. Amerika'da Amerikan Merkez Bankası dijital dolar için bir çalışma yapıyor. Çin'de Çin Merkez Bankası dijital yuanı çıkardı zaten, şu anda var. Rusya iki bin yirmi yılında Rus Merkez Bankası buna yönelik bir çalışma başlattı ve dedi ki dijital ruble Rusya'yı uluslararası yaptırımlara karşı daha dayanıklı kılacak ve Amerikan ekonomisine olan bağımlılığımızı azaltacak. Yani niyeti daha o günlerden belli Rusya'nın. Ama tabii Rusya dijital rubleyi devreye alsa bile karşı tarafın, yani ödeme yapacağı ya da ödeme alacağı ülkenin buna tamam demesi gerekiyor. Kim buna tamam der? Rusya'nın en büyük ticaret ortağı kim? Önce ona bakalım. Çin.
Çin'in dijital parası var mı? Var. Dijital yuanı biraz önce gördük, çıkardı. Peki siyaseten Rusya ile uluslararası bankacılık sistemi dışında ödemeleri dijital paralar üzerinden yapar mı? Yapabilir. Çünkü Ukrayna Savaşı'nın işgalinin başından beri Çin'in tavrı pek öyle Batı yanlısı Rus karşıtı gibi değil. Tam aksine Rusya'yı kınamadı. Yaptırımlara destek vermedi. Herhangi bir yaptırım duymadık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın Rusya'yı kınamak için yürüttüğü çabaya da destek vermedi. Çekimser oy kullandı. Zaten Putin savaş öncesinde, işgal öncesinde Pekin'e gitmişti ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir görüşme yapmıştı. Belki de Çin biliyordu zaten Ukrayna'nın başına gelecekleri. Dolayısıyla evet, Çin bundan böyle ticareti, ödemeleri Rusya'yla dijital paralar, dijital yuan ve dijital ruble üzerinden sürdürebilir. Yani uluslararası bankacılık sisteminin tümüyle dışına çıkabilir. Böyle olursa ne olur? Böyle olursa global bankacılık sistemine çıkılmadan ticaret yaparlarsa yaptırımların etkisi zayıflar, diyor Yaya Fanusi. Kimdir Yaya Fanusi? Amerika'nın önemli bir düşünce kuruluşu olan Center for a New American Security'nin uzmanı. Yani Amerikalılar da durumun farkında. Kripto Swift'te aslında çok ciddi bir alternatif. Bunu kullanırlarsa, iki ülkeye tamam derse yaptırımların etkisi ciddi anlamda zayıflar. Çin üstelik biliyorsunuz ciddi şekilde enerji ithalatçısı olan bir ülke. Doğalgaza, petrole büyük ihtiyacı var. Geçen yıl zaten doğalgaz fiyatları patladığında iki bin yirmi birde yüzde dört yüz artmıştı. Onun arkasında da Çin'in doğalgaza yönelik büyük talebi rol oynamıştı. Büyük bir üretim kapasitesi var ve onu beslemek için doğalgaz ithal ediyor dünyanın dört bir yanından. Rusya'dan daha fazla doğalgaz almak, daha fazla petrol satın almak Çin'in de işine gelecektir. Öyleyse önümüzdeki dönemde kriptoların Swift'e bir alternatif haline gelebileceğini söyleyebiliriz. Bu kriptoların aynı zamanda uluslararası bir ödeme aracı olarak kendi rüştlerini ispatlamasının da yolunu açabilir. Önümüzdeki günler çok şeye gebe, birlikte bu kanalda izlemeyi sürdüreceğiz. Bu arada kriptolara adım atmak isterseniz, adım atmadıysanız bu kanaldaki kripto videolarının sponsoru Bitlo'nun çok kolay bir arayüzü bulunan platformunu deneyebilirsiniz. Adresini videonun altındaki açıklama bölümünde aktarıyorum. Yeniden görüşeceğiz.